Burada restoran kısmı varmış başkanım. Buradan çıkıyor. Buradan dış cephe doğru.
Hayır, gazetecilerde şey diye söylemişler, odanın birinde çıktı diye.
Yok. İlk bize de bana da öyle geldi. Odada çıkmış diye geldi.
Ama restoranda çıktı.
Ama restoran dedi görev.
Burada kaç kişi atladı? on üç katlı mı bu kısım?
Muhtemelen on üç kat dedikleri burası başkanım.
Şu aşağı doğru da iniyor çünkü burası ben.
<laughs> Evet. Atlayanlar burada atladı. Biz e, atlama yapınca bunu hemen konuşlandırdık onu. Ona kişi attı, onun bacağı kırıldı ama en azından hayatı sağlam.
Kaç kişi atladı?
E, üç kişi atladı. Üç kişi.
Allah
Sabaha karşı üç üç buçuk gibiydi. Çok şiddetli bir gürültüyle uyandık. Sanki böyle çatıdan bir şeyler atılıyormuş gibi. Öyle olunca da insanın aklına ilk gelen çatıdan kar düştüğüydü zemine. Daha sonra ses giderek şiddetlendi. Arkasından koridordan yardım edin sesi yükseldi. Böyle can havliyle yataktan çıkıp odanın kapısını açtığımda o odanın bulunduğu koridorun dumanlar içinde kaldığını gördüm. Biz odada üç kişiydik. Eşim, kızım ve ben. Çok hızlıca kızımı üzerine kalın polar giydirdik. Ben montumu aldım. Son dakikada çantamı, telefonumu almak aklıma geldi. Eşim siz çıkın ben hemen arkanızdan geliyorum dedi. Biz altıncı kattaydık. altıncı kat resepsiyonun bir üst katı ama sanki böyle ara kat olduğu da düşünülebilir. Üç koridor dönülüyor beşinci kata inmek için. O kadar şiddetli bir duman vardı ki kapının yolunu ezbere bulduk. Dumandan göz gözü görmüyordu. O süre içinde yangın alarmı çalmadı. Eşim bizden yarım saat sonra gelebildi otelin dışına. Çünkü o bizim arkamızdan merdivenlerden dumanın yoğunluğundan inememiş. Yangın merdivenini de bulamadığı için sundurmanın üzerine pencereden atlayarak arkasından da bir araba çekmişler. Arabanın üzerine geçerek kurtulabildi.
Yani tabii böyle bir felaketten kurtulduğumuz için çok şanslıyız ama ihmaller zincirini de insan düşünmeden edemiyor. Tabii ben buradan ölenlere rahmet diliyorum. Ailelerine Allah sabır versin. Hiç kimse böyle bir felaket yaşamasın.
Maalesef e, kötü bir tablo var şu anda. E, arkamda bulunan Grand Kartal Oteli gece sıfır üç otuzda başlayan e, yangın sonucunda bu hale geldi. E, içeride tabii şu an soğutma çalışmaları devam ediyor. Daha bütün katlara girebilmiş değil görevli arkadaşlar. E, ancak çok vahim bir tablo olduğunu üzülerek paylaşmak zorundayım. Ee, hala arkadaşlarımız, itfaiyecilerimiz, UMKE yetkililerimiz, AFAD yetkililerimiz, çalışanlarımız cansiperhane bir şekilde canlarını da tehlikeye atarak içeride e, yaralı olsa vatandaşlarımızı kurtarmaya gayret ediyor. Allah yardımcımız olsun. Kurtarma ekiplerinin Allah yardımcısı olsun. Ee, Allah bir daha böyle acılar göstermesin.